Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok. Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor. Oyuncular için mükemmel bir ortam. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Büyük farklı dışarıda.
Galatasaray kontrataklarda çok
Aman kötü yakalandılar. Bellingham! Müthiş bir gol!
soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar. Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Bellingham. David Villa bitirmek istiyor. Çabasının karşılığını aldı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Kafa denedi. Göz korkutan bir deneme.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Foden. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Pasını verdi. David Villa. Olağanüstü bir gol. Değerli, çok değerli bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Galatasaray farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadar.
Üst direk imdada yetişiyor. Büyük tehlike. Sert ve planlı bir baskı. Kaleyi görüp şansını deniyor. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Değerli bir fırsat.
Tehlikeli bir vuruş. İyi yolladı. Güzel denedi ama başarısız.
Çok güzel şut ama değil mi? Tekniği inanılmaz.
Büyük tehlike. Van Nistelrooy. Topa doğru yarış başladı adeta. Arkası gelecek mi? Savunma hep birlikte oh çekiyor. Uzaklardan deniyor. Ve top ortada. Offside'e yakalandı. Kaleyi görüp şansını deniyor. Muhteşem bir kurtarış izledik.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Müdahale geldi. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Mbappe topu geri almayı başarıyor. İyi yolladı. Bakalım ilk kim yetişecek?
Elinden gelenin en iyisini yapması gerekiyordu. Öyle de yaptı.
Zorlu bir mücadele oldu. David Villa içeri sürmeyi deneyebilir. Tehlikeli bir vuruş. Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Ve fark daha da büyüyor. Müthiş bir gol. Gerçekten müthiş bir gol.
Gözüne kestirebilecek çok açıklık yoktu ama harika bir şutla hedefini bulmayı başardı.
Galatasaray büyük bir üstünlük kurdu.
There will be 3 minutes added time.
Rakiplerin arasından David Villa. İnanması güç bir gol. Çok klas bir bitiriş. Rüzgar gibi esiyor cidden.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
İzlemeye
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İlk yarıda öndeki takım neredeyse tek kale oynuyor. Canları ne isterse yapıyorlar.
en iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Galatasaray ilk yarıda rakip Neymar. Kaleciden mükemmel bir performans. Şut şansı, top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Mbappe. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Gol şansı. Sıra dışı bir gol. Üst düzey bir bitiriş. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Soldan güzel koştu. Biz bile hissettik.
The attendance for this match was 71,898.
Harika bir koşu izledik. Ama nihayetinde geçit vermediler. Neymar. Neymar sol kanatta ilerliyor. Alexander Arnold. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Bellingham şutu gönderdi. Kaleci müthiş bir müdahale.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Beckenbauer çok uzak şuta çeviriyor. Ortaya gönderiyor. Neymar. Top ağlarda. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Uzaklardan deniyor. Fırsatı değerlendirmesi gerek. Fırsat yaratmayı başardı. Beckham ve şut geliyor. Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans. Değerli, çok değerli bir gol. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı. Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
İnanması güç bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
The goal scorer for Galatasaray after 80 minutes is
Utanç verici bir durum.
Dördüncü golünü atıyor.
number 15.
İnanılmaz.
Substitution in progress.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Tehlike yaratabilir.
Substitutions taking place.
Başarabilir mi? Kaleci kalesinde devleşiyor.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
Barcelona için güzel bir karşı atak şansı.
6 added minutes has been indicated.
Tempo yükseltebilirler. İlginç bir top geldi. Kaleyi görüp şansını deniyor. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Büyük tehlike. David Villa. Olabilirdi ama olmadı. Hakem düdüğünü çaldı. Galatasaray hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu.
Quick reminder today.